Bir sonraki ziyaretçiniz bildiğiniz gibi elenme sırasıyla gidiyoruz. 14 Mustafa. Bakalım 14 Mustafa kimlere neler söylemiş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim, kimseye beni seçin diye yalvarmayacağım. Zaten ismini verebilecek arkadaşlarım da belli. Bunlar Ebru, Bikem ve Gaye. Hitabım da onlaradır. Eğer beni seçerseniz her şeyden önce yanınıza iyi bir arkadaş kazanmış olursunuz. Bu bir karakter yarışmasıysa ve güçlü karakterler finale kalacaksa ben kesinlikle evde olmalıyım. Çünkü evdeki çoğu karakter taşımayan arkadaşımın yanında çok daha fazla karakterli bir insan olduğumu düşünüyorum.
Evet sevgili yarışmacılar. Ebru çok mu beğendin?
Aynı fikirdeyiz çünkü.
Aynı fikirdesiniz.
Ben ona çok çok katılıyorum hem de.
Peki Ebru, Bikem ve Gaye dedi. 14 Mustafa. Gaye?
Bugün bütün sorular bana sanırım. Ben Mustafa'yla çok iyiydim. Eve girdiğimden beri ve sonuna kadar da hep iyi oldum. Anlaşmadığımız ya da büyük bir şekilde tartıştığımız konu olmadı. O yüzden.
Peki. 14 Mustafa'nın sözleri arasında biliyorsunuz bunun bir karakter yarışması olduğu ve güçlü bir karakterin kazanacağı ve böyle bir karakteri olmadığına dair de iddialarda bulundu. Bununla ilgili yorum yapmak isteyen kimse var mı? Mesela Alkan, bu gece sesini duysak.
Tabii. Mustafa ile evdeyken de hiçbir sorunumuz olmadı. Yani girebilir, girmeyebilir. Yani onun için
Tabii hepsi için böyle alternatifler geçerli.
yani kesinlikle yani sonuçta ne olacağını bu evde bilmediğimiz için Mustafa da gelebilir.
Gelebilir, girmeyebilir. Ama ilk karar
Hani herkes Volkan Kıvanç konuşurken bir bakmışız ki Mustafa burada olmuş veyahut da evde Mustafa bundan sonra günlerini sürdürmeye başlamış.
tabii ki sizler vereceksiniz az sonra karar odasında. Az sonra hemen sonrasında da barajdaki yarışmacılar.
Biz onu Öykü Hanım, biz onu anlamadık aslında.
Efendim Mustafa mı sesleniyorsun? Evet.
Ya biraz daha bir karışıklık yaşadık burada.
Peki anlatıyorum. Şimdi karar odasına gireceksiniz. Kararlarınızı vereceksiniz. Kim girsin, kim geri dönsün sorusunun cevabını bizlere canlı yayında açıklayacaksınız. Sonrasında bu hafta cumartesi gecesi finalde biri bizi gözetliyor izleyicileri oylarıyla, destekleriyle barajı belirleyecekler.
Tamam.
Baraj 3 kişi. Bu akşam verilen kararlarda baraja giren yarışmacıların kararları geçerli olacak ve en çok ismi söylenen 2 yarışmacı gecenin sonunda finalde eve girecek ve bir hafta boyunca sizlerle yaşayacak. Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık.
Sonrası sonra. Peki şimdi Şimdi sırada son elenen yarışmacımız Cankan.
Yani bizim bildiğimiz gibi.
Can Can.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Evden çıkalı 3 gün olmasına rağmen görüyorum ki bensiz evin neşesi yok. Haftalardır çok gülüp eğleniyordunuz ama görüyorum ki 4 gündür eğlenemiyorsunuz. Sırf bu yüzden ben bu eve girmeliyim. O evde birçoğunuzun beni yanlış tanıdığını düşünüyorum ama önemli değil. Zaten sözüm sadece Ebru, Bikem ve Berrin'e. Keşke diğerleri de beni sizin anladığınız gibi anlasaydı da ben bu konuşmayı hepinize yapsaydım. Ama eve girersem onlar olmasa bile izleyicilere kendimi daha iyi göstereceğim. Çıkınca bir tek konuda pişman oldum. Evde kötülere fazla müsamaha göstermişim. Ama artık sabır yok. Eve girmek istiyorum. Çünkü insanlar hak ettikleri cevapları almadıkça akıllanmayacaklar.
Evet,
Ya.
dışarıdan böyle çok sabretmişim diye dönüyor.
Ya.
Peki ya diyorsun Ebru, ne söylemek istiyorsun?
Ben Can Can, beni duyuyorsun. Ben sana söyledim. Ben sana söyledim. Ben de sabırla girdim bu eve ve bir daha sabırsız girdim. İnsanlara söyleyeceksin. Suratına pat diye söyleyeceksin abi. Ben sana söylemiştim. Ama boş ver Can Can, ben yapıyorum bunu. Ve inşallah geri gireceksin yani.
Berrin, senin de sesini duyalım. Cankan kendini sana ifade edebildiğini düşünüyor. Katılıyor musun?
Yani Cankan'la benim tabii kesinlikle hiçbir problemim olmadı. Arkadaşlarımla sorun olduğu zaman ben çok kırıldığımı belli ettim yani kendisine de direkt söyledim. Hatta odaya çektim, konuştum. Kıvancı'nın ismini neden verdiğini açıkça bana söylemesini istedim. Neden ısrarla Mustafa'nın ismini söylemekte ısrar ediyor onu da sordum.
Hı hı.
Ya işte malum konu hakkında da kesin konuşmasını istedim. Yani mantıklı, seviyeli bir şekilde karşılıklı konuşabildik. Ben kendimi ifade edebildim çığlık atmadan. O da aynı şekilde çığlık atmadan benimle konuşabildi.
Peki bakalım bu gece az sonra karar odasına gireceksiniz ve kararlarınızı vereceksiniz. Dakikalar sonra sizlerle birlikte olacağım. Şimdi sohbet etmem gereken dışarıda yarışmacılarım var. Az sonra sizlerle. Evet beyler. Konuşun bakalım Mustafa.
Ne konuşayım Öykü Hanım? Neden bahsedeyim? Yani
Eve seslendim ve bilmiyorum istersen karnın acıktı mı?
dediklerim aynen geçerli yani.
<laughs> Ne yersin? <laughs> Dediklerin aynen geçerli.
Dediklerim aynen geçerli. Farklı bir görüşü olan varsa buna karşı yalvarmayacağım.
Yani yalvarmayacağım dedin.
Yani
Çünkü aslında şu anda kendinizi onları geri dönmenize gerektiğine dair ikna etmeniz gerekiyor. Hem biri bizi gözetliyor yarışmacılarını hem biri bizi gözetliyor izleyicilerini haliyle. Çünkü bu hafta barajda 3 kişi olacak ve o barajı izleyicilerimiz belirleyecek. Kimin hangi ismini tabii ki vereceğini tahmin ediyorlardır diye düşünüyoruz. Çok sürpriz tercihler de olabilir, az sonra göreceğiz. Peki yalvarmayacağım. Ebru, Bikem, verirse de Gaye.
gayet.
Zaten konuşmamda da belirttim, üçüne hitap ediyorum dedim.
Hı hı.
Görülen köyde kılavuz istemiyor. O çıkabilecekse dediğim gibi bunlar Ebru, Bikem ve Gaye.
Cankan'da ufak bir değişiklik var. Ebru, Bikem ve Berrin.
Gaye yerine Berin var bende de.
Evet.
Çünkü belli evde insanlar çok ön yargılılar. Kimsenin fikri burada bizim demecimizde değişmez. Aynı şekilde bana oy vermeyi düşünen bir insan da aynı şekilde bana oy vermeyi düşünen bir insan da Volkan'a veya Kıvanç'a da vermez.
Ön yargılı değiller. Sen kendin onlardan tanıttın. 9 haftadır bu evin içindesin. Ön yargılı olmana imkan yok. 9 haftadır seni tanımışlardır Cankan. Üzme tatlı canını.
Ya aynı şeyi söylüyorum zaten.
Ön yargılılardır diyorsun.
Yani buna gerek yok.
Neye karşı ön yargılı olabilirler?
Aynı şekilde bana oy verecek insan sana da vermez diyorum. Yani lafın bitirmemi beklesen buna gerek yok.
Ön yargılı diyorsun. Yani sana karşı 9 haftadır ön yargılılar mı?
Tabii ki insanlarda ön yargı da var. Ama ön yargı olmasa bile insanlar işte aynen öyle zaten aynı şeyi söylüyorum.
9 haftadır hepimizle beraberdin. Canımız ciğer. 5 haftadır canımız ciğerinde.
Aynı şeyi söylüyorum zaten. 9 hafta geçtiği için insanlar zaten artık kimi seviyor, kimle iyi anlaşıyor biliyordur. Demeye çalıştım, Volkan'ı veya Kıvanç'ı seven insan zaten ona oyunu verecek, bana vermeyecek. Veya bana oy vermek isteyen
5.
Ya
haftadan sonra yön
insan da Volkan'a Kıvanç'a
strateji yaptın.
değiştirmeseydin böyle olmazdı.
vermeyecek yani.
5. haftadan sonra
Strateji yaptın yani.
Strateji?
Hı.
Nasıl strateji yapmış
Strateji
gidip de Ebru'la
oluyorum?
yaptın yani.
Bikem'in yanına yanaşırsan böyle olmaz.
Nasıl bir strateji yapıyorum ben?
Ya Kıvanç da Volkan'ı seven kişi zaten bana oy vermeyecektir dedin.
Evet zaten de istemiyorum, vermesin de istemiyorum yani.
Sen de sana oy vermeyecek kişilere konuştun o zaman yani.
Bunun stratejide belirtmek oy vermeyeceğini belli ve istemiyorum.
Belki Ebru bana bile söyleyecekmiş. Gelip benim yüzümü görmek istiyormuş.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Dedin ki ben içeri girdiğimde insanlara karşı daha güzel konuşacağım. Hatırlıyor musun?
Tabii şimdi söylediğimden, VTR'den.
Cevaplarını vereceğim dedin.
Tabii çünkü evde fazla fazla
Ne cevap verecektin?
Petek Hanım'ın programında da biz sana konuşuyorduk ama sen yine çok sakindin.
sakin davranıyorum.
İkiniz de ağzınızı açmadınız daha ya.
Doğru.
İkiniz de ağzınızı
Petek Hanım'ın programında bugün müsaade edildiği sürece cevabımı verdim.
Yani size bir şey mi cevap vermelerini istiyorsunuz?
Evet.
Hangi konuda? Soruyu sorun.
O resim olayında ya ikisi resim çektirmişler.
Resim olan ne söyledi?
Onu da söyledim. Bana müsaade edildiği sürece onun da cevabını verdim.
Otel odasında. Benim odamın gülerek böyle yapmışlar falan.
Ayrıca otel odasında falan değil yani o da.
Öyle bir hırs, öyle bir kıskançlık.
Sen ne sonuç olarak bbg evinde değil yani.
Her neyse fark etmez yani.
Dışarı çıktıktan sonra
Yani
Evet, Kıvanç'ın isminin
çekilmiş bir fotoğraf.
gayet espriyle çekilmiş bir resim yani.
yazılı olduğu kağıt ve ikiniz yan yana.
Biz de çok da eğlendik yani açıkçası.
İçinizde ukdesi mi kaldı?
Çok da eğlendik.
Ya eğlenirsiniz ama son gülen iyi bilir.
İçinizde ukdesi mi? Kuyruk acınız mı var?
Benim niye uhdem kalsın ki? Kıvanç benim eyledi. Benim niye uhdem kalsın?
Yani ukdeniz mi var?
Benden 2 hafta önce çıkmış zaten.
Kuyruk acınız mı var?
Ama sen de arkamdan geldin
Çok acım var.
Belli zaten, belli.
ya. Sen de arkamdan geldin Cankan.
Oturduğun yerden belli.
E işte sen yazmadın ki adımı.
Sen de arkamdan geldin yani.
Sana niye acım olsun?
Peki ama orada Mustafa'nın Kıvanç bu senin için deyip senin kararını açıklaması, o son kararı açıklaması.
O da kapak oldu herhalde.
<laughs> Öyle mi düşünüyorsun?
Evden çıkmaktan korkana kapak olur. Onların içinde otel varmış ki böyle uzatıyorlar. Evden çıkmaktan korkmuyordum. Hiç problem olmadı.
Dışarı çıktığımdan beri Allah'a şükür beni sevenler karşıladı.
Çıktığım gibi gülüp eğleniyorum yani.
Seni kimler karşıladı?
Abi benim sevenlerim karşılamadı.
Hani şu forumlardan, bu forumlardan anlıyorsun değil mi ne olduğunu?
24 saat yanımdasın değil mi? Forumlarda da var yani.
Forumlar,
Görüyorsun.
Şimdi
aynı forumları ben de okuyorum.
Bir gün gel benimle dolaş da görürsün.
bir dakika.
Bir gün gel benimle dolaş da görürsün.
Siz dünyayı oradan ibaret zannediyorsunuz.
Ben zannetmiyorum da zannedenler var işte.
Oyların adedinin bilincinde değilsiniz.
Ya kaç puan aldın? Şu 9 hafta önce kaç puan
Şimdi bir saniye.
100 puan aldım.
aldın?
100 puan aldım.
Sıfırsın oğlum, sıfırsın.
100 puan aldım. Çoksun.
Toplasan yine sıfırsın, yine sıfırsın.
Çoksun. Ondan çıktım 5. haftada zaten.
Sevenlerim yanına geldim, üzme tatlı canını. Seni burada kucakladılar, üzme
Benim gelmedi. Hepsi benden nefret ediyor.
Sen kaldın da ne oldu?
tatlı canını.
500 milyar mı aldın?
Seni burada kim karşıladı?
Hı hı.
Sen buraya çıktın, seni kim karşıladı?
Kimse karşılamadı. Bir başıma gittim işte.
Bu kadar işte, kimse karşılamadı.
Bir başıma gittim ben.
Yapayalnızsın oğlum.
Yapayalnızım.
Türkiye stüdyodaki 100 ve forumdaki de 100 kişiden ibaret değil sadece, onu söylemek istiyorum yani.
Ben
Türkiye çok büyük.
Toplasan bir şey söyleyeceğim Cankan.
korkarım ondan.
Veya Mustafa sana söyleyeyim. Cankan kaç puan aldı toplasan? 9 hafta boyunca kaç puan aldı?
Ne?
Sonuçta senden sonra mı çıktı evden?
Kaç puan aldı onu söyle.
Sonuçta senden sonra mı çıktı evden?
Kaç puan? Ben sana bir soru soruyorum, ona cevap ver. Kaç puan aldı? Bu kadar.
Tamam, senden sonra çıktı mı sen de bunun cevabını ver.
Kaç puan aldığını söyle bana.
Sen kaç puan aldın?
Benim soruma soruyla cevap verme. Kaç puan aldığını söyle.
Sen kaç puan? 0 puan aldın. Sen kaç puan aldın?
Tamam oldu. Ben ondan daha yüksek aldım.
Bravo. Ama önce çıktın.
O olabilir.
Bu kadar. Ben de başka bir şey demiyorum.
O birinci Bikem'in gereksiz veya bence gereksiz olan ismini yazmamdan kaynaklanan şeydi.
İşte.
Ki ben gereksiz söylüyorum. Dışarıdan duyanlar da gereksiz olduğunu söylüyordu.
Var mı başka konuşmak isteyen?
Hala o resim olayına bir açıklama bulamadım yani.
Fotoğraf olayına da ben açıklık getireyim.
Eğlenmek için mi yaptınız? Yani bu Kıvanç'ı belli ki dokunmuş.
Ya sonuçta o Kıvanç'ın kağıdı kalmış orada. Kıvanç yazan bir kağıt kalmış. O Ahmet, Mehmet, Zühtü de olabilirdi. Sadece eğlenmek amacıyla çekilmiş bir fotoğraftı.
Ama yok, orada Kıvanç yazıyor.
Bunda bir Kıvanç yazıyor ama bu sonuçta bunda bir aşağılayıcı bir şey yok.
Ahmet Mehmet ne alakası var?
Rencide edici bir şey yok. Sadece ismi yazıyor.